Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Seneler önce 3 adet bakımsız kuru akü diye satılan bu akülerden satın almıştım. Bu aküleri arkadaşlar bir müddet invertörümün aküleri bitmişti. Ona takviye yapmıştım. Kullandım. Fakat bu aküler içerisine asit de ve de saf suda koyulmadığı için, yani kapağı açılmadığı için öyle yatıp duruyordu. Bugün itibariyle arkadaşlar hem vakit geçirmek amacıyla bakınız üzerinde 8 volt ceyran var. Ki bu da gidip geliyor. 8.331 yani 8.3 volt diyelim. Bakınız burayı böyle kenardan açtım. Şansıma su koyma yerleri de asit koyma yerleri de kenardaymış arkadaşlar. Ben ortada diye düşünüyordum. Ama kenardaymış. Şimdi buna hiç saf su koymayacağım arkadaşlar. 30'ar miligram asitli su koyacağım. Beklemeye alacağım. Ondan sonra desülfe edeceğim. Desülfeden sonra hatta şöyle yapayım. Önce saf su koyayım. Saf suyla desülfe edeyim. Bir iki kez desülfeden sonra saf suyunu boşaltayım. Ondan sonra da 30'ar miligram her göze asitli su koyayım arkadaşlar. Beklemeye alayım. Ondan sonra da yok ya, işte öyle yapmayayım ben. Direkt asitli suyu koyayım. Böyle bir deneyeyim arkadaşlar. Canlanırsa canlanır, canlanmazsa dediğim gibi o zaman düşünürüm. Yani neyi düşünürüm? Desülfatör yapmayı düşünürüm. Çünkü asit suyun üstüne saf su konulmayacağı için desülfatör yaparım. Desülfatörden sonra birkaç kez deşarj ettikten sonra beklemeye alırım. Beklemeden sonra da ne yaparım arkadaşlar? Normal şarja bağlar. Şarj tutup tutmadığını kontrol ederim. Canlanırsa aküler kurtuldu demektir. Canlanmazsa da canımız sağ olsun. Evet, şimdi direkt asitli su koyacağım. 30'ar miligram her göze. Bakalım voltajı yükselecek mi? Beklemeye alacağız tabii bir gece. Evet arkadaşlar, videomu izlemede kalın. İzlemeye devam edin. Değerli dostlar, bazı arkadaşlar aküye saf suyu veya da asitli suyu neyle koyuyorsun diye sormuşlar. Bakınız arkadaşlar, benim elimde böyle 60 miligramlık bir tane Hastanelerde kullanılan, görmüş olduğunuz gibi bir tane şırınga var. Enjektör başka bir deyimle. Bu enjektörle çekiyor veya da yüklüyorum arkadaşlar. Şu anda her göze 30'ar miligram asitli suyu koyduktan sonra bakınız asitli suyum da bu arkadaşlar. 28 bome. Asitli suyu koyar koymaz arkadaşlar 8.31 volt olan voltajımız bakınız 8.91'e yükseldi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Demek ki sabaha kadar beklerse bu daha da yükselecek demektir. Şarja da bağladıktan sonra bu kendini toplayacaktır inşallah diyorum. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzun sonucunu hep birlikte göreceğiz. Bekleyip göreceğiz inşallah. İzlemede kalın. Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Aşağı yukarı 4-5 sene önce almış olduğum 3 adet kuru akümden, bakımsız yani kuru akü diye geçen bu akülerden 45 amper 12 voltluk bir akümün daha kapağını açacağım. Şu andaki gösterdiği voltaj arkadaşlar 4.889 volt. Yani 5 volta yakın diyelim. Şimdi bunu arkadaşlar ne yapacağım? Bakınız. Şu elimdeki tornavida yardımıyla derhal şunu şöyle yatıracağım. Arkadaşlar şunu şöyle yatıracağım. Şuralardan keser yardımıyla arkasından tornavidaya vurarak bunun burasını aynı şunu açtığım gibi açacağım arkadaşlar. Buna önce asitli su koyacağım. Bir gece bekleteceğim. Ondan sonra bir gece sonra pardon, önce saf su koyacağım arkadaşlar. Yanlış söyledim. Önce saf suyu koyacağım. Bir gece bekleteceğim. Ertesi gün 28 bomeli asitli su koyacağım. Bir gece de öyle bekleteceğim arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki mini aletimle bağlantı kurup sonucunu göreceğiz. Bakalım inşallah kurtarırım bunu da diyorum. İyi seyirler. Videomu izlemede kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
İkinci bakımsız kuru akü denilen bu akünün de aynen kapak yerlerini açtım. Buna şimdi asit su değil, saf su dolduracağım arkadaşlar. Peteklerin üstüne kadar saf su dolduracağım. Çünkü tamamen içi kurumuş. Bunları kurtarmaya çalışacağım. İnşallah kurtarırım diyorum. Evet, şimdi saf suyunu tamamlayacağım arkadaşlar. Saf suyundan sonra işlemlere devam edeceğiz inşallah. Yani yarın sabaha kadar bekleteceğim. Ondan sonra işlemlere devam edeceğim. Değerli dostlar, kıymetli takipçilerim, bu akümün de yine voltajını ölçtüğümde, saf suyunu koymazdan evvel voltajını ölçtüğümde 4 voltun biraz üstündeydi. Bak şu anda arkadaşlar 5.29 geldi. Daha hiçbir işlem yapmadım. Sadece saf su koydum. Yarın sabaha kadar bunu bekleteceğim. Yarın sabahleyin de yine buradaki aküme koymuş olduğum gibi 28 bomeli asitli sudan da ilave edeceğim arkadaşlar. Aynı ölçülerde bunun gözlerini de 60'ar miligram asitli su ilave ettikten sonra bir gece de öyle bekleteceğim. Ondan sonra da videomun ortalarında da söylemiş olduğum gibi buradaki mini cihazıma bağlantısını yapacağım. Bununla arkadaşlar voltajı elde ettikten sonra amperaj gücünü de elde edebilmek için bakın şu anda çalışmakta olan buradaki şarj aletimle bağlantı kuracağım. Bunda da aynı şekilde arkadaşlar her türlü yani jel akü, kuru akü, sulu akü gibi aküleri de şarj etme imkanı var. Bu şekilde bunu da kurtarmaya çalışacağım. İyi seyirler. Videoyu izlemede devam edin. İzlemeye devam edin. Değerli dostlar, ilk başlamış olduğum saf su koymadığım, direkt asitli su koyduğum akümüzün şarjını iftarı açıncaya kadar, yemeğimi yiyinceye kadar şarjda tuttum. Şimdi maşanın birini çıkarıp voltajını ölçeceğim. Bakalım durağan voltajı olmayıp anlık voltajı ne kadar, onu bir ölçüp göreceğiz arkadaşlar. Ve bunu da kapatmam lazım çünkü terapiye gideceğim. Sıkıntı yaşamayalım diye. Evet, şimdi hemen ne yapıyoruz? Şuradaki akümüzün voltajını ölçüyoruz. Evet arkadaşlar, durağan voltajı olmamakla beraber 12 nokta, yani 12 volt diyelim.
Bunu sabaha kadar bekleteceğim. Sabahleyin durağın voltajını da ölçeceğim arkadaşlar. Ona göre hareket edeceğim. Gerekirse deşarj edeceğim. Tekrar şarja bağlayacağım. Bu akümün de yine voltajını ölçeyim. Bunda sadece saf su koymuştum. Saf suyun dışında henüz asitli su koymadım arkadaşlar. Onu da hemen ölçelim. Bakalım ne gelecek. Ondan sonra da sırada namazlar var arkadaşlar. Namazlarımızı geçirmeyelim. Ölçemedim. Pardon. Şeyi de elimde yanlış yerde tutuyorum. Farkında olmadan kusura bakmayın. Arkadaşlar tek elle çok zor oluyor gerçekten de. Evet. Bunu şarja bağlamadığım için, sadece asitli su koyduğum için, saf su koyduğum için 5 voltlara yükseldi. Yani 4.90 küsürdeydi. 5.12'ye yükseldi. Sabaha kadar bekleteceğim. Sabahleyin asitli suyunu da koyup bir gece daha beklettikten sonra arkadaşlar bunu da şarja bağlayıp inşallah bu akümü de kurtaracağım diyorum. Evet. Videomu izlemeye devam edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba değerli takipçilerim. Bu bakımsız akü denilen bu akünün saf suyunu koymuştum. Akşamdan sabaha kadar beklettim. Şu anda durağan voltajı 5'lerde. Bunu bu mini şarj aletime bağlayacağım. Sonucunu göreceğiz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bağlantımı gerçekleştiriyorum. Hemen buradan, şuradan önce onarımı alıyorum. Onarımda bir müddet tutuyorum. Onarımda bir müddet tuttuktan sonra araç akü şarj bölümüne alıp oradan şarj etmeye devam edeceğim inşallah. Değerli takipçilerim, bu üçüncü aküm 60 amperlik bir akü, kuru akü, bakımsız akü. Buna propları değdirdiğimde sıfır voltaj, hiç voltaj yok arkadaşlar. Tekrar şöyle bakayım ölçebilirsem. Hiç voltaj yok maalesef. Görüyorsunuz değil mi?
Bunu da yine açıp efendim içerisine önce saf su koyup bekleteceğim. Daha sonra da diğer akülere uyguladığım uygulamaların aynısını yapacağım arkadaşlar. Yani 24 saat veya işte akşamdan sabaha, sabahtan akşama, akşamdan da sabaha beklettikten sonra tekrar voltajını ölçeceğim. Voltaj eğer yükselme varsa bu da ne demek olur? Asitli suyunu koyduktan sonra şarja da bağlayıp tabii ki arada beklentileri yaparak bunu da kurtaracağıma inanıyorum inşallah Allah'ın izniyle. Evet, videomu izlemede kalın arkadaşlar. Sonucu hep birlikte görelim. Değerli takipçilerim, bu eski akülerin içerisinde bir tek bu aküyü iyi görmüştüm. Şarja bağladım. 11 nokta bilmem kaç volt neyse 11,5 volt diyelim. Volta kadar çıktı. 11,5 volta kadar çıktı. Ama durağan voltajına baktığımda 9'lara düştü. Bunun için bunlar mefta olmuş. Bunlar hurdaya gidecek. Evet. 7 tane aküm var. Yani 3 tanesi bu aküden. Diğer 2 tanesi 7 amperlik. Diğer 2 tanesi de bisiklet aküsü tipinde Orbis marka eski model Orbislerden. Onlar hepsi mefta olmuş. Hurdaya vereceğim arkadaşlar. Bu video bu kadar. İyi seyirler. Ellerinize, gözlerinize, yüreğinize sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.